Emeklilere 3 yılda 6000 TL ikramiye. Tabii ki bu yıl yeni tutar artabilir. Biliyorsunuz emekliler dini bayramlar öncesinde biner TL'lik ikramiyelerini ceplerine koymaya devam ediyorlar. Tabii ki bu ikramiyelerle alakalı bazı gelişmeler yaşanıyor. Ocak 2021 yılı itibariyle zamlı maaşlarını alan emeklilerden yeni talep var. Özellikle Türkiye Emekliler Derneği'nin girişimleriyle emeklilerin bayram ikramiyesinde artış yapılması bekleniyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bayram ikramiyesi emekliler için bir ek gelir yaratmıştı. Özellikle Kurban Bayramı öncesi verilen bu ikramiyeler en azından bir kurbanlık almaya yetecek düzeyde olmasa da yarısını karşılayacak düzeye gelmişti arkadaşlar. Eğer bir aile içinde iki emekli varsa bu iki emeklinin ikramiyesiyle aslında bir kurbanlık alınabiliyor arkadaşlar. Ramazan ve Kurban Bayramı öncesinde biner lira ikramiye alan emekliler 3 yılda toplamda 6000 lira ikramiye almış oldular. Hatırlarsınız 3 yıl önce o zamanki Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı bir açıklama yapmıştı. İkramiyeler 1000 TL kalmayacak, her sene artış gösterecek demişti. Ne yazık ki henüz bir artış gerçekleşmedi. Emekliler tıpkı geçen yıl olduğu gibi bu yılda bir artış bekliyorlar. 2021 yılında emeklilerin cebine ikramiyelere en azından bir enflasyon zammı yapılması bekleniyor. Bir önceki yılın enflasyonu neydi hatırlayalım. 2020 yılı enflasyonu %14.6 olarak gerçekleşmişti. Eğer bu oran emekli ikramiyelerine konarsa ikramiyeler 1146 liraya kadar yükselebilecek arkadaşlar. Yani bir yıl boyunca emekliler 2000 lira yerine 2292 lira ikramiye alabilecekler. Umuyoruz bu gerçekleşir. Umuyoruz kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Emekliler tamam 3 yılda 6000 lira ikramiye aldılar ama geçtiğimiz 2 yılda bu ikramiyelere zam gelmiş olsaydı bu 6000 lira 7-7,5 bin liraya kadar yükselebilecekti arkadaşlar. Umarız bu gerçekleşir. Siz de düşüncelerinizi, beklentilerinizi aşağıdaki yorum bölümünde bizlerle paylaşabilirsiniz.